Brokoli canavarından herkese merhaba arkadaşlar. Yanımda e, Kral Team'den e, Can var. Can nasılsın?
İyiyim abi, çok şükür. Sen nasılsın?
Ben deyim. E, Rainbow'da e, terörist modlu, hunt modlu şeye gireceğiz. Ha, hard mı normal mi seçeyim? Normal seçeyim. Ölüyoruz çünkü. <laughs> Evet, başladı şimdi. beş kişi bekliyoruz. Yani ilk iki kişi, biz iki kişi oldum. üç kişiymiş, matematiğimi anladın sen. Evet, bekliyoruz. Bu arada kanal biraz durdu. Vizeli, ay, vizelerim vardı. Sonra bir böyle bir e, iş, işlerim oldu. Ondan dolayı video çekemedim. İnşallah güzel işler yapacağız. Evet. Terrorıst Hunt normal. Evet. Bebeğim çok iyisin. Ee, neyi seçelim? Lan onu niye aldım? Pislik. Heh, şunu aldım. Neyi bu? Ama küfür edeceğim internetine.
Abi havalimanının sesleri.
Ben mi seçiyorum onu?
O yani beş kişi seçebiliyorsun abi.
Ben seçebiliyor muyum?
beş kişi.
Nasıl seçiliyor oğlum?
Üstüne basar.
Üstüne derken. Neyse artık iki, bir, iki, üç. Saydı sinya şey saniyeler. Edi. Evet.
Need a twenty on the hostage.
Evet.
I'm ready.
Abi istersen sen benim arkamdan gel.
Tamam, seni görmek istiyorum arkada.
Hostage located. Secure the hostage.
Evet, girdik.
Tamamen kır abi.
Temiz orası. Gel.
Eline sağlık.
Oğlum aşağıda şu adam birisi şey yapsın ya.
Hostage secured. Move to the extraction point. Hostiles approaching. Keep the hostage safe. We set the hostage free. Need to re-secure the hostage. We've got the hostage. Get them to the extraction point.
Abi dikkat et, tuzaklar var.
Hostage free. Secure the hostage.
Bu ne lan, hemen bitti.
Extraction successful. Good work.
Ne kadar eziksin, keşke ölsen. Hiçbir adam öldürememişsin salak. <laughs> İki adam.
Yok ya, öldürdüm. Öldürdüm ben.
Nasıl öldürdün oğlum? Taba basıyorum. Yalan atma la bari. Asistim var, öldürmemişsin. Şu adam çok iyi ya. Silah milah çok iyi. Evet şimdi ee, tekrardan. Ha bitti o kadar. Evet. Evet kısa bir şey oldu diyeceğim ama sence burada sonlandıralım mı?
Sen bilirsin abi.
Yok ya. Kısa oldu, ben anlamadım. Normal kötü şeymiş. İki tane e, bölümlü yapalım bir videoyla. Şimdi kimi seçelim? Bunu seçelim. Heh, tamam. Tataratat. Ararar. Arar benden ne? Tut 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 tut.
Hoppala.
Evet. Bir sıfır ve başlıyor. Birisi yok, kim yok?
Yok, yok abi, başka birisi çıktı oyundan.
Sen mi yoksun? Yok.
Dört kişiyiz.
Anladım. Anladım. Gözlerimde sevdalarımda aman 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 aman.
Eliminate the terrorists.
Just like we practiced.
Lower your voice.
Orasını nasıl temizleyeceğiz?
Three hostiles remaining.
Bizden birisi öldü abi.
Evet, bombaya baktık. Ölüme, e, ölüm az ölümle bu kadar pençeleyiz. Bakın. Bakıyoruz bombaya. Patla diyoruz ve patladı, evet. Gördüğünüz komik.
Op four neutralized. Mission successful.
Evet. Evet arkadaşlar. Ee, bir bölüm ya birinci bölüm e, Rainbow'un. Yani böyle güzel iki bölüm olarak sizlere sundum. İkinci bölümde görüşmek üzere. Cancım bir şey diyor musun?
Yok abi vallahi canım sağ olun diyor.
<laughs> Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.